Şimdi başladı. Evet arkadaşlar.
Aa, o, süremiz bitiyor.
Evet, süremiz yeni başladı. Kanalımıza hoş geldiniz.
Dünkü kanalımızda boyayamamıştık. Şimdi boyamaya geçtik.
Evet evet.
Hangi renklerde boyayalım baba?
Hangi renklerde boyayalım? Hmm, güzel bir renkler olsun. Şöyle mesela sarı, kırmızı gibi.
Ne? O zaman sarı ve kırmızı var. Bakın benim atletim arkadaşlar. Unicorn'la. Çıkayım.
Evet.
Bakın. Gördünüz.
Gördünüz mü?
Yeni almıştık.
Hı hı. Bir sarı.
Şaka yapıyorum. Yeni almadık değil mi? Zaten vardı. Evet, şu anda arkadaşlar boynuzunu boyuyoruz kediciklerin. Sarıya. Baba ucunu açabilir misin? Ucu bitmiş.
Kalem tıraşımız var mı?
Yoksa ne yapacağız babacığım? Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım.
Hı. Buldum burada bir kalem tıraş. Bir de kırmızı bulalım. Bu kırmızı mı?
Ee, yok, turuncu.
Bu.
<laughs> Kahverengi. Ay nasıl şaşkın.
Ee, peki <laughs> bu.
Kırmızı.
Tamam, sonunda bulduk.
Ucunu aç.
Bunların uçlarını açacağım şimdi.
Baba ben açabilirim. Bana ver, ben açabilirim.
Aç bakalım. Bu da kırmızı mıydı?
Evet. Ev.
O kadar yüksekten açma ama. Yerleri dökülmesin.
Sen açabilir misin baba?
Açayım.
Baba yoksa sen eskiden kalem tıraş öğretmeni miydin?
<laughs> Hayır. Eskiden çok kalem kullanırdım ben de öğrenciyken. Resim öğretmeniydim ya ben.
Aa evet. Kalemlerin ucu bittiğinde ucunu mu açıyordun?
Evet. Şöyle atayım geliyorum.
Ee?
Evet arkadaşlar, şimdi dilini boyuyoruz.
Baba düzgün konuş. Şimdi dilini boyadık. Başka ne, ne renk boyayalım babacık? Şu gözlerini bir boyasam. Evet arkadaşlar. Şimdi hangi renk boyayalım babacığım?
Sarı yaptın mı?
Yaptım. Kırmızı.
Şu altını da sarı yapabilirsin mesela.
Tamam. Ama orayı mavi yapmak istiyorum.
Peki. Bu mavi mi?
Ya. Mor o mor mor.
Evet, pardon, karıştırmışım. Bu mavi mi?
Evet.
Bildin mi?
Evet. Hayır, şaka yaptım.
Buldum buldum. İşte burada.
Hayır, az önceki maviydi o. Bak bu mavi, bu mu.
Hangisini istiyorsan seç hadi.
Pastel mavi, görmüyor musun? Kör müsün ya?
Ama kayıttayken öyle konuşmayalım istersen.
Ya nerede bu? Bu bu bu.
Şu mu?
Evet. Bir tanesini de renkli yapacağım. Değişik olsun. Baba aynı gözü yapar mısın? Şşt, şşt, sen diyorum.
Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol.
Baba hadi aynı gözü yapar mısın? Şşt.
Bir dakika, anında yapamam, bir dakika. Çalışıyorum burada bir yandan.
Hmm.
Evet, söyle şimdi bana bakalım.
Buraya aynı göz yapar mısın? Şu pırıltı göz. Aynı gözü yap.
Alsana şunu.
Sarıyla mı yapacağız?
Bunu da bunu da.
Ha, pardon.
<laughs>
Ben bunu sarı sandım.
Çok şaşkınsın ya.
Şöyle.
Evet.
Ve iki tane pırıltı. Etrafını boyuyoruz.
Hayır, hayır.
Hah.
Etrafını boyamayacağız. Şöyle yapacağız. Ha.
Ama orada etrafını boyamış orada.
Boyayacağım. Diğerini de yapabilir misin?
Artık sen mi yapsan birazcık? Hı?
Hayır.
Ne demek hayır ya? Ben senin resimcin miyim ya?
Evet. Hatta sen benim müşterimsin. Geliyorsun bana yardım ediyorsun. Hadi baba, bitti. Şimdi ne yapalım? Hangi renk yapalım? Baba bitiyor, bitiyor, bitiyor.
Kapatıyoruz artık, tamam mı?
Niye?
Çünkü videomuz e, dolacak süremiz. Süremiz bitiyor. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, yarınki, yarın videomuza devam ederiz. Sizi öpüyorum. Ve bu, siz Ayge'yi tanıyor musunuz? Tanıyorsunuz. Lütfen gönderiniz. Bir de Zeynep'i ya da bütün arkadaşlarımı tanıyorsanız
Selam gönderin.
lütfen selam verin ve ona bu onlara bu videoyu gönderiniz. Herkese görüşürüz.